Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün The Platform adlı bir Amerikan bilim kurgu filmini anlatacağım. Dikkat, ileride spoiler var. İyi seyirler. Goreng, Dikey Öz Yönetim Merkezi olarak bilinen bir hapishanede duvarında kırk sekiz rakamı bulunan beton bir hücrede uyanır. Bir yatak, kullanabileceği bir lavabo ve zeminin ortasında hücre arkadaşı Trimagasi'nin Çukur adını verdiği bir delikten başka bir şey yoktur. Onlarınki gibi yüzlerce kat vardır ve hepsinde yönetim tarafından atanan sahte isimler kullanan iki mahkum yaşıyordur. Her gün delikten bir platform üzerinde yiyecek indirilir ve bir alt kata inmeden önce mümkün olduğunca çok yemek için iki dakikalık bir süre vardır. Ne kadar aşağıdaysanız yemek yeme şansınız o kadar azalır. Her ayın sonunda mahkumlar karıştırılır ve farklı katlara gönderilir. Goreng platformu ilk kez gördüğünde aç olmadığı için yemek yememeye karar verir ve daha alt seviyelere yiyecek bırakmayı tercih eder. Yiyebildiği kadar yedikten sonra Trimagasi yukarıdaki insanların da muhtemelen aynı şeyi yapacağını bilerek masaya tükürür. Goreng bir elmayı daha sonrası için saklamaya karar verir. Ancak platform ayrıldıktan sonra hücre arkadaşı ısınmaya başlar. Yiyecek saklamak yasaktır. Bu yüzden Goreng elmadan kurtulmak zorundadır, yoksa yanarak öleceklerdir. Bu durum Goreng'e mekana girmeden önce yaptığı ve karşılaştırılan süre bitene kadar çıkmayacağını kabul ettiği bir kağıt imzaladığı görüşmeyi düşündürür. Her mahkumun yanında bir eşya getirme hakkı vardır ve Goreng Don Kişot kitabını getirmiştir. Goreng buraya gönüllü olarak gelmiştir. Akredite bir diploma karşılığında altı ay burada kalacaktır. Ertesi gün platform geldiğinde Goreng yine yemek yemeyi reddeder ve Trimagasi kırk sekizinci katta bulunma hakkını boşa harcadığını düşünür. Goreng Trimagasi'ye hikayesini sorar. Her şeyin bir televizyon reklamıyla başladığını anlatır. Televizyonda gördüğü olağanüstü bir bıçağı satın almıştır. Ancak sadece birkaç gün sonra daha iyi bir bıçağı tanıtan yeni bir reklam yayınlanmıştır. Buna o kadar öfkelenmiştir ki televizyonu alıp pencereden dışarı fırlatmış. O sırada oradan geçmekte olan bir adamın ölümüne sebep olmuştur. Trimagasi'ye psikiyatri hastanesi ile delik arasında bir seçenek sunulmuş. Neticede burayı seçmiştir. Gittiği en düşük kat yüz otuz iki olmuştur ve bundan daha fazla kat olduğunu biliyordur çünkü aşağıda onları görmüştür. Alt seviyelere yiyecek ulaşmıyordur ve orada bir ay geçirmek o kadar da kötü olmasa da üst üste iki kez alt kat denk gelmesi problemdir. Goreng bu olasılıktan korktuğundan diğer katlardaki insanlarla konuşarak yiyeceklerini paylaştırmalarını ister ama dinleyen olmaz. Trimagasi buna alt kata işeyerek cevap verir. Ayrıca yanında getirmeyi seçtiği eşyanın televizyondan aldığı bıçak olduğunu görürüz. Platform bir sonraki sefer geldiğinde Goreng nihayet yemeye başlar. Ayrıca üst katlardan bir kişinin delikten düştüğünü görür. Trimagasi bunun sık yaşandığını ancak kimsenin bu konuda bir şey yapmadığını söyler. Trimagasi Goreng'e çıktığı tüm katları anlatır ve gelecek ay birlikte olacaklarından bahseder. Goreng hücre arkadaşının birbirinden ayrılmadığını anlar ve Trimagasi'nin alt katlardayken hücre arkadaşını yediği sonucuna varır. Platform tekrar geldiğinde Miharu platformun üzerinde oturmaktadır. Goreng onun yaralı olduğunu fark ettiği için endişelenir ancak Trimagasi ona onu görmezden gelmesini söyler. Miharu ayda bir kez kayıp çocuğunu aramak için delikten aşağı iniyordur. Ayrıca bir sonraki ay çocuğuyla daha fazla eşleşme şansı elde etmek için denk geldiği her hücre arkadaşını öldürüyordur. Düşerken gördükleri adam muhtemelen onun kurbanı olmuştur. Trimagasi kendisinin kimseyi öldürmediğini, sadece yere düşen cesedi yediğini açıklar.
Platform bir sonraki seviyeye geçtiğinde mahkumlar Miharu'dan faydalanmaya çalışır. Goreng onu rahat bırakmaları için onlara bağırır ama buna gerek yoktur. Miharu onları öldürür ve platforma geri döner. Ayın sonuna geldiğinde mahkumlar gazla uyutulur ve yerleri değiştirilir. Goreng uyandığında kendini yüz yetmiş birinci kattaki yatağına bağlı bulur. Trimagasi Goreng'i daha genç ve güçlü olduğu için bağladığını, kendisini koruması gerektiğini açıklar. Diğer katlardan insanların yeni seviyelerine tepki gösterdiklerini belirten çığlıklar duyulur ve platform geldiğinde bir kırıntı bile kalmamıştır. sekiz gün sonra Trimagasi nihayet biraz yemek yeme zamanının geldiğini duyurur. Goreng'in merhamet yakarışlarını aldırmayan Trimagasi, Goreng'in uyluğundan biraz et almak için bıçağını kullanır. Ama onu yiyemeden platform gelir ve Miharu'yu da beraberinde getirir. Miharu, Goreng'in kendisi için ne kadar endişelendiğini hatırlatır ve Trimagasi'nin üzerine atlayarak ona kendi bıçağıyla saldırır. Sonra Goreng'i serbest bırakır. Trimagasi'nin işini bitirmesi için bıçağı ona verir. Goreng bu olaydan sonra bayılır ve daha sonra uyandığında kendini yatakta bulur. Miharu bacağını bir çarşaf parçasıyla sarmış Trimagasi yiyordur. Goreng'e biraz et getirir. Goreng biraz tereddüt ettikten sonra kabul eder. Miharu ona biraz su da verdikten sonra tek kelime etmeden platforma çıkıp gider. Günler geçer ve Trimagasi'nin bedeni çürümeye başlar. Bu da Goreng'e solucanlarla beslenme şansı verir. Goreng halüsinasyon görmeye başlar ve yemek yerken Trimagasi'nin hayaletinin kendisini yargıladığını görür. Ayın sonunda gaz salınır ve Goreng Miharu'yu izlerken bir kadınla birlikte olmanın hayalini kurar. Uyandığında kendisini yalayan şeyin bir köpek olduğunu keşfeder. Yeni hücre arkadaşı Imoguiri bu hapishaneye girmek için gönüllü olduğunda mülakatını yapan kadındır. Yanında getirmeyi seçtiği eşya köpektir ve şu anda otuz üçüncü seviyededirler. Goreng görüşme gününü ve Imoguiri'nin sorular arkasındaki ürpertici duraksamalarını hatırlar. Imoguiri Goreng gibi gönüllü olduğunu ve burada insanların öldüğünü bilmediğini açıklar. Bildiği kadarıyla iki yüz seviye vardır. Goreng buradaki herkese yetecek kadar yiyecek olmadığını söylediğinde Imoguiri insanların sadece ihtiyaçları kadar yemeleri halinde yiyeceklerin yeterli olduğunu belirtir. Spontane bir dayanışma duygusunu teşvik edecek bir şeylerin olması gerekiyordur ama Goreng bu fikri saçma bulur. Bir çocuk ölümünün bir değişimi tetikleyebileceğini düşünür ama Imoguiri buraya on altı yaşından küçüklerin giremediğinden emindir. Platform onlara yiyecek getirdiğinde Imoguiri sadece ihtiyacı kadarını yer ve birazını köpeğine verir. Platform alt seviyeye geçtiğinde mahkumları hazırladığı erzakları yemeye ve aynısını bir sonraki seviyedeki insanlar için de yapmaya ikna etmeye çalışır. Elbette tamamen göz ardı edilir. Goreng yönetimin aslında dayanışma olmasını istemediğine işaret eder. Imoguiri Goreng'in tüm yönetimin kötü olduğunu düşünmesinden hoşlanıyordur. Çünkü onlarla çalışırken hiç sorun yaşamamıştır. Goreng ona eski bir çalışan olmanın kendisine hücre arkadaşını seçme ayrıcalığı verdiği gerçeğini yüzüne vurur. Imoguiri pes etmez ve her gün yiyecekleri paylaştırmaya çalışmaya devam eder ancak alt kademeler tarafından görmezden gelinmeye devam eder. İki hafta sonra Goreng sonunda bağırıp çağırmaktan bıkar ve insanların Imoguiri'nin talimatlarına uymazlarsa her gün yemeğin üzerine tuvaletini yapacağını ve kaka yemek zorunda kalacaklarını söyler. Tehdit işe yarar ve mahkumlar mesajları alt kademelere iletmeye başlar. Bir süre sonra platform bilincini kaybeden Mihauri ile birlikte aşağı iner. Goreng ve Imoguiri onu bir yatağa yatırır ve köpek biraz yiyecek çalarken onunla ilgilenir. Platform Ayrıldıktan sonra hücre aşırı derecede soğumaya başlar ve Goreng kuralları çiğnedikleri için öldürülmeden önce çaldığı yiyecekleri geri almak için köpeği kovalamak zorunda kalır. Akşam Goreng yatağı Miharu'ya bırakır ve yerde uyur. Ancak uyandığında kızların kavga ettiğini görür. Miharu'nun yemek için köpeği öldürdüğü ortaya çıkar. Ertesi gün Miharu platforma binip gider. Goreng Imaguiri'ye Miharu'nun çocuğunu aradığını söyler. Ancak Imaguiri Miharu'nun on ay önce tek başına geldiğini söyler. O da Goreng gibi gelmeye gönüllü olmuştur. Ailesi olmayan bir oyuncudur. Imoguiri ne kadar kötü olduğunu bilmeden insanları buraya gönderdiğini fark eder. Kendisi üç yıldır kanserle savaşıyordur. Bu mücadeleyi kaybettiğini anladığında bir fark yaratabileceğini düşündüğü için gönüllü olmuştur ama artık umrunda değildir. Kat otuz üçteki son günlerinde Goreng yarın yiyecekleri olmayabileceği için Imoguiri'ye bir şeyler yedirmeye çalışır ancak Imoguiri yataktan kalkamayacak kadar depresiftir. Ertesi sabah Goreng uyandığında iki yüz ikinci katta olduğunu fark eder. Yani Imoguiri'nin bildiğinden daha fazla seviye vardır. Imoguiri bu bilgiyi kaldıramaz ve yatak çarşafını kullanarak kendini asar. O anda Trimagasi'nin halüsinasyonu tekrar belirir ve Goreng'in yeni arkadaşını yiyip yemeyeceğini sorar. Bu sefer Imoguiri ve köpeği de ona katılır ve onun cesedini yemek için ısrar ederler. Goreng onların saçmalamalarını görmezden gelmek için elinden geleni yapar ve kendini başka şeylerle meşgul etmeye çalışır. Kitabının sayfalarını yiyerek midesini kandırır ve günleri saymak üzere duvarı kazımak için eline bir tabak parçası alır. Sonunda açlık ağır basar ve Trimagasi nereyi kesmesi gerektiği konusunda ona rehberlik ederken Imoguiri ile beslenmeye başlar. Bir gün sonra yine yer değiştirme vakti gelir ve Goreng altıncı katta olduğunu görüp memnun olur. Diğer yataktaki kişi bıçakla gelen Miharu'dur. Ancak bu sefer bir hayaldir. Goreng'in yeni hücre arkadaşı aslında Baharat'tır ve seçtiği eşya bir iptir. Baharat çok heyecanlıdır çünkü buradan zirveye kadar tırmanabileceğini düşünüyordur ve beşinci kattaki insanlardan yardım ister. Yukarıdaki çift önce onunla alay eder ama sonra ipi tutmayı kabul eder. Baharat tırmanmaya başladığında mahkumlardan biri pantolonunu indirip Baharat'ın yüzüne dışkılar. Baharat şok olur ve tiksinti içinde ipi bırakır ve düşer. Goreng onu tam zamanında yakalar ancak ip deliğe düşer. Platform geldiğinde beşinci kattaki mahkumların oynaşmalarını dinlerken yemek yemek zorunda kalırlar. Zaman geçtikçe Trimagasi ve Imoguiri'nin halüsinasyonları tekrar ortaya çıkar. Trimagasi Goreng'in harika gittiğini çünkü sadece bir ayı kaldığını söyler ve Imoguiri ona değişimin asla kendiliğinden gerçekleşmediğini hatırlatır. Bu durum Goreng'e bir plan düşünmesi için ilham verir ve Baharat'tan yardım ister. Bulabildikleri her türlü silahla platforma atlamayı ve herkesin yemek yiyebilmesi için insanlara zorla yiyecekleri paylaştırmalıdırlar. Goreng iki yüz ikinci kattayken hesap yapar ve platformun hareket etme süresine bakarak yaklaşık iki yüz elli kat olduğunu ve bunun yapılabilir olduğunu düşünür. Baharat birlikte çalışmayı kabul eder ve metal parçalarını silah gibi kullanmak için bir yatağı kırarlar. Platforma atlar ve yedinci seviyeye giderler. Goreng mahkumların hiçbir şey almasına izin vermemeleri gerektiğini söyler.
Bu insanlar dün yemiştir ve yarın da yiyecektir. Bu yüzden yiyecek dağıtmaya ancak ellinci seviyeden sonra başlamalıdırlar. Baharat tereddüt eder çünkü bu mahkumlar birkaç hafta önce tırmanmasına yardım eden arkadaşlarıdır. Ancak yaşlı adam öfkeyle tepki verir vermez Baharat Goreng'in ne demek istediğini anlar ve herkesi uzak tutmaya yardım etmeye başlar. Çift yiyeceklere dokunulmaması için insanları tehdit ederken aşağı inmeye devam eder. Birkaç kat sonra Baharat saygı duyduğu yaşlı bir bilge olan Brambank'le karşılaşınca şok olur. Brambank çocukların yapmaya çalıştığı şeyi onaylıyordur ancak yönetimin vicdanı olmadığını ve başarılı olup olmamalarını umursamayacağını, ancak belki de sıfırıncı seviyedeki işçilerin umursayacağını, bu yüzden bir sembole ihtiyaçları olduğunu belirt. Baharat ve Goreng panna cotta'yı seçer çünkü çok lüks bir yemektir ve en alt kata dokunulmadan gidebilirse oldukça büyük bir etki yaratacaktır. Göreve panna cotta'yı güvende tutarak devam ederler. ellinci seviyeye ulaştıklarında Baharat ve Goreng yiyecek dağıtmaya başlar ve insanlar son derece minnettar olur. doksan yedinci katta hasta bir yaşlı adam ve zihinsel engelli bir çocuk bulurlar. Goreng yaşlı adama biraz çorba yedirmeye çalışır ama çocuk zahmet etmemelerini, nasıl olsa daha sonra adamı öldürüp onunla besleneceğini söyler. Bir sonraki seviyede sadece bir ceset vardır. Goreng Miharu'nun burada uyandığını tahmin eder. Platform burada durmaz çünkü bu katta yaşayan insan yoktur. Bu da Goreng'in hesaplarının yanlış olduğunu ve iki yüz elliden fazla kat olduğu anlamına geliyordur. Bir sonraki katta iki adamın Miharu'ya saldırdığını görürler. Birinin kılıcı vardır, diğeri ise iri yarıdır. Bu yüzden Goreng ve Baharat kıza yardım etmek için atladıklarında kendilerini savunmakta son derece zorlanırlar. Baharat önce kendi adamını yakalamayı başarır ve ardından Goreng'in büyük adamı öldürmesine yardım eder. Ancak ne yazık ki Miharu için artık çok geçtir. Goreng onun yasını tutmak ister ancak Baharat onu platforma geri sürükler. İkisi aşağı inmeye ve gördükleri mahkumlara yiyecek dağıtmaya devam eder. Ancak birçok katta sadece cesetler vardır. Sonunda platform sonuncu kat gibi görünen üç yüz otuz üçüncü katta durur. İlk başta boş olduğunu düşünürler ama aslında yatağın altında saklanan biri vardır. Kayıp çocuk Mali. Baharat ve Goreng çocuğa yaklaşır. Onlar iner inmez platform tekrar aşağı inmeye başlar. Goreng Baharat'tan panna cotta'yı deliğe atmasını ister ancak Baharat bunu reddeder. O da onları cezalandırmak için ne ısınır ne de soğur ve Baharat bir süre tereddütten sonra panna cotta'yı Mali'ye verir. Üçü o katta kalır ve Goreng, Trimagasi, Imoguiri ve şimdi de Miharu'nun hayaletleri tarafından rahatsız edilmeye devam eder. Baharat aniden hayaletlere katılarak Goreng'e kızın bir mesajı olduğunu söyler. Goreng uyandığında Baharat'ın öldüğünü görür. Platform bir sonraki gelişinde Goreng Mali'yi de yanında getirir ve tamamen karanlık ve boş olan sıfırıncı kata indirilirler. Trimagasi Goreng'e platformdan inmesini söyler gibi görünür ve yukarıdaki istismarcılara durumun vehametini göstereceğini umarak platformun Mali ile birlikte yükselmesini izlerler.